Efendim merhaba, tekrar hoş geldiniz yayınımıza. Ben Muhsin Soysal, Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin Ege Bölge Temsilcisi olarak sizlere çalışma ve sosyal güvenlik hayatına dair bilgiler vermeye çalışıyoruz kısa kısa programlarımızla. Evet, bugün esasında canlı yayın yapacaktım sizlere. Ancak oğlum Eymen Efe Soysal'ın doğum günü vesilesiyle bir programa katılacağız. Kendisiyle beraber bir kutlama yapacağız. Nasip olursa kendisi 16 yaşına bastı ve artık yavaş yavaş ergenlikten çıkıp erkek olma yoluna devam ediyor. Ve onunla da bugün birlikte olacağımız için birazcık da onunla vakit geçirelim istedik. Evet, konularımız yoğun. Esasında son dönemde çok fazla konuşulan bir konuyu konuşacağız sizlerle, anlatacağım sizlere detaylı olarak. Ama öncesinde biliyorsunuz bizim sosyal bir insan olmamız ve sosyal işlemlerle uğraşmamızla alakalı toplumu rahatsız eden bazı konularda işte bencil hayatımızın, bencil yaşantılarımızın getirdiği mutsuzluklardan özellikle bahsetmek istiyorum sizlere. Son dönemlerde aşırı sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve yozlaşma dediğimiz işlemlerle alakalı bizler rahatsızız. Bütün toplum rahatsız esasında. Şu sosyal medyadan artık biraz paylaşımlarımızdan çıkmalı, oradaki paylaşımları takip etmemeli ve normal bir şekilde daha önce onların yokluğunda ne yapıyorsak onları yapmamız gerekiyor. Çünkü bireysellik, bireysel yaşama, bencil yaşama toplumdan insanları biraz daha uzaklaşıyor ve toplu yaşama kurallarına da riayet etmemeye başlıyoruz. Bunun başında biliyorsunuz trafik kuralları, genel ahlak kuralları ve birlikte yaşam alanlarındaki kuralsızlıklar geliyor. Bu insanları çok rahatsız ediyor, bizleri de çok rahatsız ediyor. Biz bunları bir söylemeye gereği duyuyoruz. Tabii benim toplumla alakalı veyahut da sosyologluk, psikologluk işlemlerim yok. Ama kendimce rahatsızlık duyduğum, özellikle trafikte rahatsız duyduğum bazı noktaları biliyorsunuz ben size anlatıyorum. İnsanların trafikteki bencilliği, korna çalma, o sinyalizasyonu kullanmama, kornanın yerini bilmeleri veyahut da sinyal kolunun yerini bilmemeleri beni rahatsız ediyor açıkçası. Ve bizler de bu konularda sizlerle bazı paylaşım içerisinde, etkileşim içerisine girmeye de çalışıyoruz. Yorumlarınızda bunları da görmeye isteriz esasında toplumdaki yozlaşmayı, nedenlerini ve bunların nasıl düzeltilmesi gerektiğini Birlikte yapacağız, birlikte açacağız, birlikte paylaşıp bu sorunlardan üzerlerine, üstesinden de gelmiş olacağız değerli takipçilerimiz. Tabii bağkur 7200 prim gün eşitlemesinde büyük bir gelişme yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Profesör Doktor Vedat Işıkhan açıklamalarıyla birlikte sanki kanun çıkmışçasına Bağkurlu vatandaşlarımız, yurt dışındaki Bağkur üzerinden borçlanma yapan vatandaşlarımız bir anda aynı soruyu sormaya başladılar. Bu kanun bizleri de kapsayacak mı şeklinde. Esnafa erken emeklilik gelecek mi? 7200 prim sayısı ne zaman yasalaşacak? Ve 7200 prim şartını ödeyenler hemen emekli olacak mı soruları karşımıza çıkıyor. Milyonlarca bağkur statüsünde prim yatıran vatandaşımız seçim öncesi verilen sözün tutulmasını ve emeklilik için gerekli prim gün şartını düşünerek yasal düzenlemeyi beklemekte. Tabii bu arada da istatistiklerimiz var. Genel olarak baktığımız zaman sgk kapsamında sigortalı, zorunlu sigortalı sayımız şu anda 24.300, düzeltiyorum 24 milyon 369.618 kişi. Bunun yanında ssk kapsamında dediğimiz yani sigortalı çalışan kapsamında 16 milyon 980 bin vatandaşımız. Bu da şöyle söyleyeyim, Temmuz ayı istatistikleri ve arkasından da bağkur olarak baktığımız zaman 3 milyon 745 bin 469 kişi Temmuz ayında kayıtlı zorunlu sigortalı olarak karşımıza çıkıyor. Ve en sonunda da emekli sandığı dediğimiz 4C kapsamında 3 milyon 643 bin 602 vatandaşımız bu konuda çalışma içerisinde veyahut da primlerini yatırıyorlar. Tabii bu bizi neden ilgilendiriyor? İşte 3 milyon 750 bin vatandaşımızın merak ettiği ve bunun içerisinde 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrası B bendi kapsamında çalışan vatandaşlarımızı kapsayan uzun yıllardır talep edilen ve ssk yani 4A sigortalarıyla aradaki prim farkını kapatacak olan bu düzenleme sonunda belli bir aşamaya geldi ve Çalışma Bakanımız tarafından da zikredildi. 9000 günden 7200 güne düşürülmesi planlanan prim sayısı 5 yıl erken emeklilik yolunu açacak gibi görünüyor şu anda. Ama tabii bunların şeylerini tartışacağız. Nasıl şartlarını tartışacağız. Özellikle küçük esnaf, zanaatkarlar ve serbest meslek sahipleri aynı yaş ve yıla sahip olmalarına rağmen sadece sigorta statüsü farklılığı nedeniyle SSK'lı bir çalışandan 5 yıl daha fazla prim ödeyerek emekli olmak zorunda kalıyordu. Tabii yeni düzenleme 7200 şartını getirirken yaş şartı nasıl yerine gelecek bunu da göreceğiz. Bilindiği üzere 8.9.99 öncesinde işe başlayanlar Yani EYT kapsamında olanlar, kadın ise 7200 gün, erkek ise 9000 günden yaşa takılmadan emekli oldular ya da primlerini dolmasını bekliyorlar. Zaten bu vatandaşlarımız yaş şartıyla alakalı hiçbir engelle karşılaşmayacaklar. Eğer 7200 olursa zaten kadında da olduğu gibi 7200 günden erkekler de ne yapacak? Faydalanabilecek ki bunları kapsar mı? 2000-2008 arası ile 2008 sonrası çalışmaya başlayanların da yaş şartları başlangıçlarına göre kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşından toplamında 65 yaşına kadar değişiklik gösteren yaş şartlarımız mevcut. Yine bunlar 9000 güne kadında, erkekte 9000 günden 2000 sonrasındaki bağkur kapsamında çalışmaya başlayan vatandaşlarımız emekli olmak durumunda. Burada yaş şartı söz konusu. Yani 7200 gün, işte can alıcı soru da burada. 7200 prim şartını tamamlayanların yaşlarından bir düzenleme yapılacak mı? Bu bana göre olmayacak bir nokta. Çünkü 5510 sayılı kanunun getirdiklerine göre 7200 günü dolduran vatandaşlarımız SSK kapsamında yine yaş şartını beklemek zorunda. Yani SSK statüsünde çalışan bir vatandaşımız 2000-2008 arası ve 2008 sonrası çalışma başlangıcı var ise yine 2000-2008 arasında 7000 gün, 2008 sonrasında 7200 gün şartını yerine getirmekle beraber bir de yaş koşulunu yerine getirmek zorunda. Sadece 8-9-99 öncesinde başlangıcı olanlar 7200 günü doldurdukları vakit emekli olabilecekler. Zaten o dönemden bu zamana kadar da yaş şartı ile ilgili bir sıkıntı ortadan kalkmış oluyor. Bundan başka bir konuya daha geçelim. Yani burada yaş koşulunu zaten sigortada da emekli sandığında da Bağkur'da da yaş şartı 2000-2008 arasında 58-60, 2008 sonrasında da 2036 yılına kadar tamamlamayan vatandaşlarımızın primlerini 65 yaşa kadar çıkan, evrilen veyahut da kademeli olarak geçiş yapan bir prim gün şartı gerekiyor, yaş şartı gerekiyor burada. Dediğim gibi başka bir konu daha geliyor. Bu kapsamla alakalı bir mesele. Israrla küçük esnaf ya da 10 kişiden az çalışanı olan sigortaları kapsama alana alınacağı söyleniyor. Ama <clears throat> özür dilerim, Bağkur ile ilgili mevzuat tek bir mevzuat var. Yani 5510 sayılı kanun içerisinde kapsam içerisinde muhtarlar da var, fabrika sahipleri de var. Biliyorsunuz 2019 sonrasında yurt dışı borçlanması yapan da var. Avukatlar var, serbest meslek erbapları var ve <clears throat> isteğe bağlı sigorta primi yatıranlar da var.
Bu liste devam da ediyor. Sana bu hakkı tanıdım, sana tanımadım deme imkanı da yok bu kapsam içerisinde. Kapsam konusunda 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamında kimler sayılıyor ise hepsinin kapsamı içerisinde alınması gerektiğini düşünüyorum ki uygulama zaten bu şekilde olması gerekiyor. Tabii bir isteğe bağlı sigortalılar ile yurt dışı borçlanma yapanlar da var. 3201 sayılı kanunda yapılan değişiklikle Ağustos 2019 tarihi dahil sonrasında borçlanmalarını 5510 sayılı kanunun 4. maddesi 1. fıkrası B bendi kapsamında borçlanacağı şeklinde değişiklik yapıldı. Bu değişiklik ile birlikte yurt dışında çalışan vatandaşlarımız borçlanma işlemlerini bağkur kapsamında yapmaktalar. Bu kapsamın içerisine bunlar da girmiş oluyor değerli takipçilerimiz. Yani bu konuda kapsam bakımından bakıldığında ayrımın yapılamayacağı bir durum söz konusu. Bunu ifade etmek gerekiyor. Eşitlikle alakalı zaten birçok avukatlar da dahil bununla ayağa kalkarlar. Yani burada önemli bir ayrım 10 kişiye kadar iş yeri çalıştıran şeklinde diğer vatandaşlarımızın nasıl ayıracağız? Tamam, bu Çalışma Bakanlığı'nın vermiş olduğu istatistiklerin içerisinde 10 kişiden fazla iş yeri sahibi olan vatandaşlarımız da var. Peki bunlar neden bu haksızlığa uğruyorlar şeklinde düşünebiliriz. Bir de bu kanunun ne zaman çıkacak sorusu var. Geçtiğimiz yıllarda gördük ki bir sosyal güvenlik alanında yasal düzenlemelerin çoğunun yılın ilk 5. ya da 6. ayında kanunlaşma işlemleri söz konusu. Yani burada ne demek oluyor? 2026 yılının ikinci çeyreği dediğimiz Mayıs-Haziran aylarında bu kanun düzenlemelerinin çıkması bekleniyor. Aynı tam zamanlı çalışma düzenlemesi gibi 2026 yılının Haziran ayı düzenleme konusunda bunlar işaret edilmiş oluyor. Yani geçen yurt dışı ile alakalı konuştuğumuz zaman tam zamanlı çalışma düzenlemesinin çıkması da 2026'nın Haziran ayına tekabül edecek gibi duruyor. Burada meclis yarın açılacak tabii. 28. dönem 4. yasama yılında özellikle sosyal güvenlik alanında birçok yeniliği göreceğiz. 2026 yılı bize bunları gösterecek. Ama öncelikle ben şöyle bir noktadayım. Çıkması gereken birçok düzenleme var. Özellikle 2000 ve 2008 öncesi bağkur tescil affının öncelikle çıkması gerekiyor. Bu bir, neden olduğunu anlatacağım. İkinci önceliğimiz kadınlara çalışma öncesindeki doğum borçlanması hakkının getirilmesi gerekiyor. Üçüncü önceliğimiz de yurt dışında vatandaşlarımızın onlara yönelik tam zamanlı çalışma hakkı çıkması gerekiyor ki bu üç tane saydığım basamakta hepsi de Sosyal Güvenlik Kurumu'na gelir getirecek işlemler. Bu işlemler yapıldıktan sonra bu borçlanma işlemleri, tescil affı işlemleri, tabii tescil affını yapacak, bedavaya yapmayacak. O günleri satın alma işlemine girecek. Kadınlara doğum hakkını ve doğum borçlanması hakkını verecek ve bunlar da bir borçlanma işlemi içerisine girecek. Arkasından yurt dışı borçlanmasıyla ilgili bir düzenleme gelecek ki bunlar da bir para ödeyecek, borçlanma işlemi yapacak. Bunun neticesinde de Sosyal Güvenlik Kurumu bir gelir elde edecek ki aynı EYT gibi devletin kasasına sübvanse edilmek suretiyle bir emeklilik durumu söz konusu olmasın ve gelir gider dengesi de bu şekilde sağlanmış olsun diliyorum. İşte sebeplerini açıkladığım bu işlemler neticesinde kuruma gelir getirmek ve bunun ardından da yaklaşık 3,5 milyon Bağkurlu'yu emekli etmek gerekiyor ve bunun getirilerinden sonrasında da borçlanma işlemlerinin bitmesi arkasından da 7200'e düşürüp vatandaşlarımızı emekli etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet değerli takipçilerimiz, sizlere 7200 özellikle kimleri kapsayacak, esnafa mı, erken emeklilik mi, 5 yıl şartıyla alakalı dediğim gibi yaş koşulunun ben oluşmayacağını düşünüyorum burada. Sadece daha az prim ödemek suretiyle vatandaşlarımızın yaş koşulları sağlandıktan sonra emekli olabileceklerini düşünüyorum. Ardından EYT kapsamındaki vatandaşlarımızın zaten yaştan ötürü herhangi bir sıkıntısı yok. Birçoğu da 9000 günü ya da 7200 günü tamamlamış durumdalar. Burada yurt dışı vatandaşlarımızın da nasıl bir durum içerisine gireceklerini zaten 5510 sayılı kanunun 4. Maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamında borçlanma işlemi yaptıkları için de yine bu kapsamın içerisine gireceklerini düşünüyorum. Ve 2026'nın Haziran ayında da bu kanunun yasalaşacağını, düzenlemelerin meclisten geçeceğini düşünüyorum değerli takipçilerimiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizlere abone olmayı, bizleri beğenmeyi, videolarımızı paylaşmayı unutmayınız diyorum. Bir dahaki programımızda da görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.